Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Shorts videomu nasıl seslendiriyorum onu anlatacağım çok kısa bir şekilde. Belki merak ediyorsunuzdur. Çünkü sürekli olarak kısa videolardan görüyorsunuz. Ve bu adam bu videoları nasıl hazırlıyor, nasıl seslendiriyor gibisinden. Veya böyle acaba çok fazla tekrar ediyor mu? Göreceğiz. Göstereceğim sizlere bugün. Tüm doğallığıyla. Evet, hazırsanız başlayalım. Anlatıyorum kısaca. Şimdi burada bir tane kaydedicimiz var. Kaydettiğim yani ana telefonum bu zaten. Burada da bir tane not aldığım. Yani buraya notlarımı yazıyorum. Buradan bakıp okuyorum. Öyle bir telefonum var. Şimdi çok da fazla uzatmadan başlayalım nasıl seslendiriyormuşum. Bu arada bu telefonumdaki kilit ekrana da bayılıyorum. Çok iyi değil mi be? Messi, Ronaldo tokalaşıyorlar. Şansa bu videoda da Messi'nin bir anını anlatacağız. Hadi başlayalım. Allah. Ya arkadaş, Messi ile bizim aramızdaki tek fark o futbolcu biz değiliz. Yaşadığı hayat bizimkiyle neredeyse aynı. Messi anlatıyor. Bir günlük rutinim şöyle. Sabah 7'de kalkıyoruz. Erken antrenman severim. Öyle eve gelin. Sabah 7'de kalkıyoruz. Erken antrenman severim. Öğlen eve gelince Antonella ile yemek yiyoruz. Sonra biraz kestiriyoruz. Dizi film. Sonra biraz kestiriyoruz. Dizi film izliyoruz. Öğleden sonra çocukları okuldan alıyoruz. Akşam erken yemek yeriz. Sonra televizyon izleriz. Sonra da bir güzel yatarım diyor Messi. Halkın adamı koca yürekli. Halkın adamı koca yürekli Messi. Siz böyle olmaz. Evet, orayı değiştireceğim. Orası sanki kötü oldu. Halkın adamı koca yürekli uzaylı. Siz Messi'nin bir gününü nasıl buldunuz? Yazın yorumlara. Evet, çok fazla şey yapmadım. Yani yaklaşık 41 saniyede çekimi tamamladım. Çok basitti. Ben normalde bazı videolarda hakikaten 5 dakika seslendiriyorum. Hala yapamıyorum. Öyle anlar da oluyor. Şimdi isterseniz bu video nasıl shorts olarak sizlerin karşısına çıkmış hemen onu ekrana getireyim. Ya arkadaş, Messi ile bizim aramızdaki tek fark o futbolcu biz değiliz. Yaşadığı hayat bizimkiyle neredeyse aynı. Messi anlatıyor. Bir günlük rutinim şöyle. Sabah 7'de kalkıyoruz. Erken antrenman severim. Öğlen eve gelince Antonella ile yemek yiyoruz. Sonra biraz kestiriyoruz. Dizi film izliyoruz. Öğleden sonra çocukları okuldan alıyoruz. Akşam erken yemek yeriz. Sonra televizyon izleriz. Sonra da bir güzel yatarım diyor Messi. Halkın adamı koca yürekli uzaylı. Siz Messi'nin bir gününü nasıl buldunuz? Yazın yorumlara. Evet, işte bir seslendirme videom böyleydi. <laughs> Yani sürekli olarak videoları böyle yapıyorum. Bu eğlenceli video kategorisine giriyor. Bazen acı verici videolarda daha farklı ses tonu yapıyoruz tabii ki. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Çok da fazla bir şey demiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gözlüğümü takmadım. Kendinize iyi bakın.